Sayın Mehmet Ayten, sizi öncelikle tebrik ediyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Ee, bugün e, yirmi dokuz Mart, e, köyümüzde de e, tüm ülkemizde olduğu gibi köyümüzde de yerel seçim yapıldı.
Evet. Evet.
Muhtarlık seçimleri oldu. İl Genel Meclisi e, oylarını kullandı ve muhtarlık oylarını kullandı köylülerimiz.
Evet.
E, efendim e, nasıl bir ortamda geçti?
Çok güzel bir ortamda geçtik. Dilerim ki devamlı böyle olsun.
Hı hı.
Herhangi köyümüzde bir sorun olmadan bütün komşular beraber gelip de oylarını kullandılar.
Hı hı.
Şimdi de sandığımız kapandı, oylar sayılıyor diyelim.
Saat kaçta e, oy kullanma işlemine başladınız?
E, saat sekizde başladık, beşte bitti.
beşte bitti. Yani şimdi bu beş dakika önce e, sandıklar kapandı. Ben şu an
Evet, kapandı şimdi, bitti.
e, Sayın Naci Şimşek çekildi e, duyumuma göre. E, on, onunla ilgili yani okula hiç gelmedi mi?
Evet. E, gelmedi.
E, peki ona oy kullanma işlemi yapıldı mı? Yani pusulalarda onun ismi...
Yok yok, hiç kullanmadı, oyu kullanmadı.
Evet. Yani direkt e, siz muhtarlığa seçildiniz.
Evet.
Sayın Ayten, köylülerinize neler söylemek istersiniz? Size oy kullananlar
Vallahi bütün Avrupa'daki köylülerime, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
ve kö...
Baba konağına inşallah bir hizmet yapacağız.
Evet.
Sizlerden de destek bekliyoruz.
Evet. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Burada Avrupa'da kurduğumuz Gelesinler Derneği'ni duydunuz zaten.
Duydum, çok memnun oldum.
Ee, İnşallah artık zaten derneğimiz sizinle beraber çalışacak Sayın Ayten. Ee, sizlerle beraber köyümüzü kalkındırma, kalkındırmaya çalışacağız. Köy, köyümüzün görünüşünü değiştireceğiz.
İnşallah,
Şu anda ca- e, bu ayın içerisinde camimizin inşaatı başlayacak.
İnşallah,
Yani tamiratı, ardından da okulumuz yine aynı işleme tabi görülecek. Ee,
İnşallah sayenizde baba konağı örnek köy olacak.
İnşallah Sayın Ayten, inşallah e, geçmişteki e, olan muhtarlarımız gibi sizler de e, olmazsınız.
Hayır.
Hizmetlerinizle köyümüze
Siz sadece benim bir hizmet için yani inan ki yani bu işe girdim. Başka değilse ben muhtarlıkta gözüm yoktu. Bir köyümüze bir...
hizmet.
E tabi.
Kendiniz de orada kalıyorsunuz.
Tabi ben köyde kalıyorum.
E, peki köylüleriniz sizi belki şu anda sizi dinleyenler belki tanımıyorlardır. Yani Mehmet Ayten acaba kimdir?
E, çoğu tanır, yüzde doksanı tanır köylerimiz.
Tanımayanlar için biraz kendisi şey yapıyor. Sadece gele, e, Baba Konağı köylüler gelesinler dinlemiyor bizleri. Başka köylülerden dinliyorlar.
Ha, onlara da teşekkür ederim.
Size e, başarılar diliyoruz. Sizi fazla tutmak istemeyelim.
Allah razı olsun. Ne zamanım var.
Or <laughs> Peki o zaman sizi konuşturalım. Siz bizlerle başka neler paylaşmak istiyorsunuz? İlk du- duygularınızı alalım devam. Yani şu anda muhtar oldunuz. Onun heyecanı e, var.
E tabi o kadar olay var.
<laughs> Ya, yarından itibaren Gelesin'de Mehmet Ayten dönemi başlayacak. Ee, inşallah e, sizlerle beraber e, birçok çalışmaya imza atacak.
İnşallah.
Peki sizler e, Sayın Mehmet Ayten, e, siz ne yapmayı düşünüyorsunuz köyünüze, yani aklınızda geçen fikirler nedir yani ilk?
Evet. Vallahi birinci amacım var ya, yeraltı sularını çalıştırmak.
Hı hı.
Bunları yapmak istiyorum. Kendim bunu başar, başardım. Kendim iki tane trafa kurdum.
Evet.
Bütün arazinin sulanmasını yapacağım Allah izin verirse bütün köylüye. Bir de köylünün e, kanalizasyon programımız var.
İnşallah.
İnşallah onu da yapacağız.
Evet.
Ha, ikincisi daha çok hizmetler olacak. Şimdi ne, ne desek yalan söyleriz.
Yani e, büyük hedeflerimiz olması lazım diyorsunuz ki büyük işler yapabilelim diye.
Tabii. Ebediyen bir şey yapmak istiyorum.
İnşallah. İlk önce zaten köyü e, kalkındırmak için altyapının olması lazım ki üst tarafları yapabilesin diye.
Heh.
Altyapı olmadan bir şey olmaz.
Tabii altyapı yapıldı mı onu iş kendinden yürür. Şimdi altyapı olmadı mı durma bir şeyler yap. O yarın bozulur. Onlar bu iş değil.
İnşallah devletimizin e, bizlere verdiği e, imkanlar sınırında tabii ki bizler bir şey yapmaya çalışacağız. Bu köy dest projeleri falan var Mehmet Ayten.
Bu devlet şimdi var ya köylere çok önem veriyor.
Hı. Evet.
E bunu da tabii bu hizmeti koparırsak ne mutlu bize.
He,
Ama evde yatarsak yapmasak beş yılımız boş gider.
evet, aynen. Sayın Ayten zaten e, siz e, burada e, başlarsanız e, eğer ki beş yıl içerisinde köyünüz için çalışırsanız, eğer ki hizmetler getirebilirseniz inanıyoruz ki e, ilerleyen zamanlarda beş yılın sonunda yine sizi seçerler. E, İnşallah.
İnşallah.
Peki e, şu anda tabii her şey devletimizden bekleyecek e, durumda değiliz. E, kendimiz de bir şeyler yapacağız.
Biraz da kendimiz de çalışacağız. Şimdi her şeyi devlette beklersek zaman kaybederiz değil mi?
Evet, aynen onu da söylemek istiyoruz. Yani hizmet boşa ayağına gelmez. Yani kendimiz yapmamız lazım. Buradaki Avrupa'daki köylülerimiz, e, şirket sahipleri, firma sahipleri var.
İlla.
Onlarla beraber herkes elini taşın altına koyması lazım. Yani köy için bir şeyler yapacaklar.
Tabii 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 tabii.
Yani her hizmetin bir şey var. Mesela bizlerin verdiği hizmet şu anda internetten anında son dakika olarak sizin sesinizi dünyaya duyuruyoruz. E, e, dün Avrupa'nın en ucra köşesinde olan köylümüz e, sizin haberinizi şu an dinliyor yani.
Allah razı olsun.
Son dakika olarak Mehmet Ayten e, Gelesin'in yeni muhtarı oldu.
Allah razı olsun. Tabii.
Peki Sayın Ayten, e, sizi de e, ve size oy verenlere e, hepsine çok teşekkür ediyoruz. E,
Veren vermeyene ben hepsine de teşekkür ederim. Bütün köylerimden başarılar dilerim. Oradaki Avrupa'daki başarılar dilerim. Ben burada sizlerden gurur duyuyorum.
peki Gelesin Derneği'ni duydunuz değil mi Mehmet Ayten?
Duydum, duydum.
Onunla ilgili neler söylemek istiyorsunuz? Biliyorsunuz burada Gelesinler Gecesi.
Oradaki dernek üyelerin hepsine te- Teker teker teşekkür ederim.
Hı hı. Zaten köyümüzden e, artık e, bizler e, dernek olarak e, muhtarlıkla beraber çalışacağız. Muhtar da derneğin bir parçasıdır zaten.
İnşallah.
Muhtar misal olarak Sayın Ayten, e, şu anda ben derneğin yetkilisi olarak ben de size bunu da söyleyebilirim. E, evet şu anda köyümüzde siz bize derseniz ki e, derneğimiz bizim köyümüzde bu eksik, yani devletimiz her şeye tabi yetişemez, biz kendimiz de bunu yapmamız lazım.
Evet.
Misal meydana taş döşeme veya ağaç dikme falan.
Tabii tabii. Hepsini yapacağız Allah izin verirse.
Siz onları bize söylerseniz biz buradan gerekli Avrupa'da olan köylerimiz buradan gerekli yardımı maddi ve manevi ne tür olursa olsun karşılamaya hazırız. Burada e, aklınızda olsun. Çünkü o köy bizim de köyümüz.
Tabii.
E, her e, yaz sezonunda veya e, her yaz sezonunda oradayız. Ölümüz de oraya geliyor. Aynen bildiğiniz gibi zaten o toprakta doğduk. O toprağa da geri gireceğiz inşallah.
Oldu.
Sayın Ayten, size oy verenler ve bütün köyümüze hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun ve haberiniz son olarak köylerinize neler söylemek istersiniz? Ardından size veda edelim.
Hadi Allah'a emanet olun.
Köylerinize son olarak ne söylemek istersiniz?
E, bu köylerime, buradaki arkadaşlarım, hepsine başarılar dilerim.
Evet. Hepsine. Hı hı. O,
Köyümüz için çalıştıkları için teşekkür ediyorum bütün köylü kardeşlerime.
evet. Çok teşekkür ederiz Sayın Ayten. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.